Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni güncellemesini oynayacağız. 12.1 güncellemesi gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, yaşasın. Falan diye delirmeyeceğim tabi. Ciddi ya. Evet. Şu sağ alt köşede gördüğünüz 12.1 yazıyor. Ama ben şu anda bu oyunu tabletten oynadığım için yeni güncelleme çok farklı bir şey. Hemen oyuna geçelim. Evet, şimdi kendimize yeni bir dünya kuralım. Bir şey demeyelim, şöyle normal şeyler yazalım hani. Hep aynı şey yapmaktan bıkmayacağım. Her zaman böyle yapıyoruz. Evet, başlayalım. İlk önce böyle bir bakalım. Evet, şimdi en baştan fark ettiğim şey. Burada daha fazla bölme var. Yani daha fazla şey koyabiliyoruz. Eşya koyabiliyoruz. Eşyalara bakalım. Pek değişmemiş. Sadece iki tane buz gelmiş. Yani şunlar gelmiş. Aa, ondan sonra şunlar da gelmiş lan. Aynen, kar gelmiş. Oo. Vay, çok güzel lan. Vallahi çok güzel. Aa, kafalar gelmiş. Kafalar gelmiş. İşte ana şey de basabiliyoruz. Büyü de basabiliyoruz. Ne kadar da güzel. Evet arkadaşlar, bütün seçenekleri yani ne kadar çok şey varsa gösteremeyeceğim. Yani hepsini gösteremeyeceğim. Yo abicim, baksana şunlara, Golden Apple diyor ya. Vay be, bir altın elmamız yoktu, onu da yapmıyor. Ana abi. Aa, sihirler var lan. Eskisinde de vardı da bu kadar çok yoktu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, ondan sonra yine buraya falan baktık. İlk önce deneyeceğimiz şey şu. Bu ne? Ben bilmiyorum bunu. Ha, büyü basıyoruz bunlar. Şey. Bu şey değil mi? Seviye puan hani. Gösteriyorsun da burada seviye çubuğu yok. Seviye çubuğu olsaydı çok güzel olacaktı. Ama yok işte.
Oo, bir de fark ettim de burada daha fazla şey var. Size şöyle göstereyim, siz göremiyorsunuz. Daha fazla tekne var. Ana burada şey de var lan. Bilirsin. Oo, gerçekten de böyle. Oo, öl, geber, it. Neyse, ondan sonra neye bakalım? Neye bakalım? Neye bakalım? Şeye bakalım. Buna. Oo, harbiden şahane de lan. Lan, lan bunlar birbiriyle savaşıyor. Lan. Savaşmayın lan. Sen kimsin oğlum? Oradan ben de. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Neyse, yine kaldığımız yerden devam edelim ve gördüğünüz gibi adam her yere ateş topuna çevirdi. Neyse. Oo, neyse, şimdi başka yumurtalar var mı? Bu yumurtaları seviyorum. En sevdiğim şey. Aa. Magma manyağı. Dur lan. Bunlar küçüktür. Büyüğü gelsin büyüğü. Ananız gelsin lan. Alayınız gelsin oğlum. Aha. Büyük. Hem de çok büyük. Bunu adamı öldürüyor yani. Dakikasında değil saniyesinde öldürüyor. Evet. Yani yeni güncellemede ne kadar da çok şey var. Eskiden bunların hiçbiri yoktu. Hem de hiçbiri. Evet, bu yine var. Da. Biraz değişik mi? Değişik galiba lan. Anlayamadım. Dur. Şimdi anlaşılır. Kaç tane? Oo, bu ne? Ben bunu bilmiyorum. Oo, aslan. Ne aslan lan, kaplan. <laughs> Aa, aynen. İkisi de değişik şeyler. Yumurtalardan belli oluyor. Ama acaba botlar nasıl? Yani köylü. Köylü değil miydi lan bu? Ana yarasa var lan. Yarasa öleceksiniz siz. Güneşe çıkın da bir ölün. Bakın yalnız nasıl bir şeymiş. Aa. Köylüler yine aynı. Evet, yine mavi, beyaz, kırmızı diye değişiyorlar. Ne kadar da güzel. Neyse. Evet. Uçalım. Uçalım. Evet. Aa. Bu arada bir önceki sürümde bunların hiçbiri yoktu. Bunlar yeni gelmiş. Ne kadar da güzel ya. Aa, kurt. Oo, şey, silim gelmiş. O Neyse. Geçelim. Şimdi ben bir yerde bir video izlerken görmüştüm. Şöyle bir şekilde golem yapabiliyoruz. Demir golem. Bir tane bunu, bir tane de bal kabağı alıp, bal kabağımız nerede? Evet. Bal kabağını alıp şöyle yapınca demir golem oluyor. Dur. İnşallah bu yalan değildir, gerçektir. Şimdi deneyeceğiz ve göreceğiz. Evet. İnşallah olur. Evet, şöyle demir blokları böyle dizip ortasına şey koyduğumuzda o oldu. Oldu demir golem. Acaba saldırıyor mu? Şöyle bir tane neydi? Hı. Kaçıyor lan. Oha, kaçıyor. Oğlum öldürür sadece lan pek. Aa yok lan, dövüyor dövüyor. Dövüyor. O da şimdi de dayak yiyor. Dur lan, teke tek olmaz. Bir tane daha yapalım. Yazık değil mi? Yazık ya. Dur lan. Ana öldürdü 2 dakikada. Acaba şöyle yapabiliyor muyuz? Ana bir deneyelim. Olursa çok iyi olur. Olmazsa da ölürler. Hiç olmamış olacak. Ölmez olmaz. Şeyin içinde donsa tabi. İnsan ister istemez ölüyor. Oğlum kaçma lan, kaçma. Da bir tanesini ben öldüreyim. Ama öldüreyim derken çoğalttım ha. Bak siz iki, onlar üç. Ama daha küçük, siz daha büyüksünüz. Hadi. Şimdi demir golemler atak geliştiriyor. Evet, demir golemler öldürdü. Winner demir golem. Ama burada da kavga var. Kavga var abi, yetiş. Abi yetiş, burada kavga var. Ne oldu lan? Abi şunları öldür. Tamam, hemen diamond kılıcımı çıkartalım. Hayır. Neyse. Sen kimsin lan? Seni öldüreceğim. Oo. Bakalım yeni şey gelmiş mi? Yeni can falan.
Hiç farklı bir şey gelmemiş diyemem. Şunlardan gelmiş. Aa, ondan sonra ha doğru lan, bu vardı. Şunu, bunu yemin ederim bilmiyorum. Bunu kimse bilmiyor değil. Herkes biliyor. Ondan sonra farklı ne gelmiş? Şu bu da vardı. Bunlar zaten vardı da renk farklılığı var mı? Yok. Ondan bütün değişiklikler burada olmuş bence ya. Baksanıza. Şunlardan var yani. Hiç anlamıyorum. Sonra şunlara bakalım, acaba gerçekleşir mi? Ne? O bu hızlı koşu. Hızlı koşu havada deniyoruz. O çok hızlı. Oo, ben Usain Bolt. Çok hızlı koşuyorum. Ama önüme de bir şeyler çıkmasa ne kadar da güzel olacak. O Flash gibiyim. Flash. Flash daha mı hızlı koşuyor? Ne kadar da saçma. Evet, başka şeyler de var. Evet arkadaşlar, şimdi video durduracağım. Az sonra çok güzel bir şey göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size nasıl Hunger Games falan filan oynuyor, Skywars mesela nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Ben yazayım şöyle, saçmalayayım. Evet, saçmaladım. Ne bu? Server adresi. Bak gösteriyorum. Sonra neden göstermedin Atakan demeyin. sg.lbsg.net. Evet, aynen şu. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böyle. Yani portunu falan değiştirmiyorsunuz. Bunu herkese tavsiye ederim. Evet, şimdi oluyor. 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 Olmadı lan. Videodan önce olmuştu. Dur bir daha deneyeceğim. Dur ya, dalga mı geçiyorsun oğlum sen? SG. Evet bu. <clears throat> Dur.
Bak Pro yazsam sadece Pro yeni falan filan web kadar saçmalıyorum. Evet, şuna mama şeyler basıp sunalım. Olmuyor. Videodan önce yapmıştım. Gerçekten videodan önce yapmıştım. Videodan önce hatta girmiştim. SG. Ha arkadaşlar bir de yani bu oluyor. Bende olmadı şimdi, nedenini bilmiyorum ama SG yazıp nokta koymadan önce şöyle 12 yazalım. 12'den sonra nokta olmadı. Dur. Bak şöyle yapın. 12 nokta lbsg nokta net. Yani böyle yapın arkadaşlar. Yine olur. Ben de şimdi de olmayabilir ama. Neyse şimdi bir isim sonra Yahya. Yahya değil, Yahya. Yahya Set. Yahya Set. Çok saçma bir şey oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlandı. Ama bende şöyle bir şey hata veriyor. Invalid name diye, yani geçersiz isim diye şey veriyor, hata veriyor ama sizde vermeyebilir. İnşallah vermez sizde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay demeyeceğim tabii. Şimdi fake attım size. Uzun zamandırdan beri video çekmiyordum. Çünkü tatil benim de hakkım. Tatile gitmiştim. Neyse, bunlardan pek konuşmaya fazla gerek yok. Sadece söyleyeyim dedim. Yani herkes tatil yapsın bence. İnsan rahatlıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi fake atmayacağım. Hepinize tekrardan görüşürüz diyorum. Bye bye.